Merhaba sevgili yaylar. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Kahve falı açıyorum arkadaşlar. Kart açıyorum. Sevgili izleyicilerim, sizin için yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz. Önce kahve falını açıyorum arkadaşlar. Sevgili yay burçları, çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bütün abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim sevgili yay burçları. Beni kim izliyorsa onun şansını arkadaşlar. Bütün neyse şansınız çıksın arkadaşlar. Sevgili yay burçları, sizin için yapıyorum. Hepinize de çok çok teşekkür ederim. Hepinize de ağır ağır yapacağım arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim, sizin için yapacağım. Değilse haliniz arkadaşlar, kendinizin şansına tutabilirsin beni izleyen yay burçları. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın haliniz arkadaşlar. Dileğinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Abone olan bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a çok çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Özbekistan'a da buradan selamlar olsun arkadaşlar. Ona da çok, onlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Avusturya'ya çok teşekkür ederim. Almanya'ya çok teşekkür ederim. Bütün beni izleyen, bütün kim izliyorsa çok çok teşekkür ederim. Abone olan veya olmayana çok çok teşekkür ederim. Sizin için açıyorum sevgili yay burçlarım. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın haliniz arkadaşlar. Hepinize de ağır ağır yapacağım arkadaşlar. Sevgili yay burçlarım, sizin için de yapıyorum. Neyse haliniz. Sevgili arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Wow, çok güzel geldi arkadaşlar. Wow, çok güzel geldi sevgili yay burçları. Problemlerin vardı. Sağlık durumundan problemlerin var arkadaşlar. Sevgili yay burçları. Böbreklerinizin, böbreklerinizde bir durum olabilir arkadaşlar. Sevgili yay burçları. Aman korkmayınız arkadaşlar. Biraz problem var arkadaşlar. Sevgili yay burçlarım. Ağır ağır olsa da senin de gitti artık. Problemlerin noktalar koydun. Ama biraz sağlığınız arkadaşlar. Biraz problem arkadaşlar.
Sevgili yay burçlarım, mükemmel olacak. Biraz ağrınız var. Böbreklerde olabilir arkadaşlar. Veya da idrar yolunda olabilir arkadaşlar. Bir kontrol olmanızı isterim arkadaşlar. Sevgili yaylarım. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Ama korkmayınız. Sağlığınız güzel olacak. Problemleri sen de noktayı koydun. Mükemmel olacak senin de artık. Problemlere nokta koydun. Ama biraz ağrıların var hafif hafif arkadaşlar. Ama korkmayınız. Kariyerinde de iyi olacaksınız. Kariyerinde işe başlayanlar mükemmel mucize geldi sana da. İşi, işe başlamayanlar şimdi şu andan itibaren başlayabilirsiniz. Teklif verdiyseniz güzel teklif gelebilir arkadaşlar. Güzel bir yolun var arkadaşlar. Yolunuz düz, çok güzel. Hayatın güzel olmaya başladı. Bütün sen de sıkıntıların attın arkadaşlar. Problemlerin ağır ağır olsa da gidiyor arkadaşlar. Sevgili yay burçları mükemmel geldi. Para akışın güzel, para akışını, para akışın normal etmiş. Şimdiden sonra güzel olacak arkadaşlar. Para akışın çok güzel. Aşk, aşk geliyor arkadaşlar. Evlenmeyi fazla düşünmüyordunuz yay burçları. Ama şimdiden sonra ruh ikizinizi bulacaksınız. Ruh ikizinizi. Çok güzel gelmiş. Bir mucize olacak arkadaşlar. Senin de artık evlenmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sevgili olmaya veya da. Harf geldi arkadaşlar. Sevdiğinizin ismi olabilir. Sevgili E, E harfinde olabilir arkadaşlar. E harfi H. Arkadaşlar çok mucize gelmiş. Çok güzel arkadaşlar ya. Paranız büyük bir yerden de bir para akışın gelecek. Çok güzel. Ama aşk, aşkta bir problemlerin vardı senin. Problemlerin vardı eskiden. Onların, onlarla görüşebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü mutluluk geldi. Eskiden ama tanıdığın bu. Sevgili veya da aşk olabilir. Boşanmış olabilirler. Onlar birleşmiş, birleşmek isteyebilirler. Aşk yine geldi arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel. İki tane isim gelmiş arkadaşlar. H, E. Sevgilinizin isimleri olabilir arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim çok güzel gelmiş. Bir, iki tane problemim varmış arkadaşlar. Sağlık veya da evlilik durumunda evli olanlar boşanmış olabilirler. Noktalar koymuşlar. Ama onlar dönmek isteyebilir arkadaşlar. Dönmek isteyebilirler arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Sevgili yay burçlarım, senin de artık problemlerin bitti. Bütün ne dilediysen oldu. Yüklü bir, bir para gelebilir arkadaşlar. Paranız çok güzel olacak. İşe girdiğiniz kariyerde ama göz geldi arkadaşlar. Bakar mısın ya?
Büyük bir şey diyor arkadaşlar. Nazar var. Veya da çok adın çok duyulacak arkadaşlar. Herkesin adını adından bahsedilecek. Çok güzel. Mucizeler sana da geldi arkadaşlar. Bütün problemlerini aşağı yukarı sen de iki bin on yediden beri aşağı yukarı sen de çekiyordun. Problemlerin vardı. Ağrıların, sancıların olabilir şimdi şu aralar arkadaşlar. Problemlerin noktayı koyacaksın. Bir şeyiniz yok. Böbreklerde veya da bir, bir durum olabilir hafif arkadaşlar. Onu korkmayınız. Kontrol olmanızı isterim arkadaşlar. Ağır ağır olsa da problemlerin gidiyor arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. İşe başlayan kariyerde zirveye tırmanış var arkadaşlar. Çok güzel. Problemlerin sende noktayı koydum. Mükemmel. Aniden yani diyeceksin ki sen e, sevgili yay burçları mesela dersin. Ya ben bunları düşündüm de niye olmadı da şimdi oluyor düşünmediğim halde. Çok mucize olacak ki şaşıracaksın. Çok güzel kariyer olsun, evlilik olsun, sevgili olsun. Problemlerin aşağı yukarı senin hepsi bitti. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Bir de bunu tutayım arkadaşlar. Sevgili yaylarım çok güzel geldi. Bir de bunu tutayım neyse haliniz. Sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçlarım için yapıyorum. Sevgili yay burçlarımın hayatı. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Biraz sancıların, ağrıların olabilir arkadaşlar. Problemlerin ağır ağır olsa da bitti. Çok güzel mucize geldi sana da arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar hayatın değişti. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Problemleri ağır ağır olsa da koydun. Çok mükemmel bir hayat geldi sana da. Evler, evlilik istiyordunuz mesela, evli, evlilik fazla istemiyordunuz. Ama şimdiden sonra çok güzel ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Sevgili yaylarım, mucizeler geldi sana da. Bakacaksın ki bu aydan sonra, bu ayın sonlarında olabilir arkadaşlar veya da bu, bu aylarda yani Temmuz, Temmuz'un sonlarında veya da bir hafta kala olabilir veya da bir hafta sonra olabilir. Mükemmel bir mucize geliyor çünkü. Kariyerinde olsun, işe başlamak isteyen, kariyerinde de iyi bir kariyere gireceksin. Zirve gelmiş arkadaşlar. Problemlerin gitti senin de. Çok şey ettin, problemlerin vardı senin de. Evli olanların problemleri çok aşırıydı. Kavga, gürültü. Kızlarım olsun veya da genç erkekler olsun, problemleri ağır ağır olsa da noktaları koydum. Problemlerin hepsi de gitti arkadaşlar. Çok güzel mucize geldi sana da. Bir de arkadaşlar kart son atışımı yapalım arkadaşlar. Kartla nokta, ağır noktalar versinler arkadaşlar.
Noktalar versin sonları. Kart açıyorum arkadaşlar. Sevgili yaylarım için de yapıyorum. Neyse hayatınız arkadaşlar. Tarot kartı da açıyorum arkadaşlar. Sizin için neyse haliniz sevgili yaylarım. Sevgili yaylarım. Boğa burcundan bir kadın, bir erkek mükemmel bir müjde getiriyor sana. Müjdeler sana mükemmel. Evlilik teklifi edebilir veya da nişan olur, düğün olabilir. Sen evliliği düşünmüyordun fazla. Sevgili yaylarım. Ama bundan sonra, bu haftadan sonra veya da bu aydan sonra mükemmel. Boğa burcundan bir kız veya da bir erkek olabilir. Müjde geldi sana. Annesinden tanıştırabilir. Annesinden. Yay burçları. Evlilik, nişan olabilir. Evinize gelebilirler. Veya da isteme olabilir, dünür olabilir. Veya da çok güzel başarı geldi arkadaşlar. Doğduğun, büyüdüğün yere gidiyor. Gidebilirsin. Başak Burcu'ndan da mutlu bir haber gelebilir arkadaşlar. Bir mucize olacak arkadaşlar. Ee, yurt dışına gitmek isteyen e, sevgili yay burçlarım mucize geldi. Başarı geldi arkadaşlar. Mesela sevgili izleyicilerim, yay burçlarım, siz mesela işi, dersleri e, sınava giren arkadaşlarım, sınava girip girip kazanamayabilirdin. Kazan, kazanamayabilirsiniz. Ama yurt dışına gideceksiniz. Mükemmel mucize gelecek arkadaşlar. Başarı, mucize. Sen bütün ne dilediysen bundan sonra ağır ağır olacak arkadaşlar. Sen de şaşıracaksın. Bir daha çekeyim sevgili yaylarım için. Neyse son noktayı versin. Çok mucize geldi arkadaşlar. Bir daha çekeyim sizin için. Ay kalp geldi arkadaşlar sevgili. Sevgili kalbi boş olan sevgili yaylarım mükemmel mucize geldi sana da. Evlilik nişan olabilir arkadaşlar. Mucize. Mükemmel. Bütün ne dilediysen senin de ağır ağır oldu. Ama biraz sağlığına dikkat et arkadaşlar. Biraz böbrekler veya idrar yollarında olabilir. Bir kontrol olmanı isterim. Geri made mükemmel mucize. Para akışı, sağlığın biraz problem arkadaşlar. Ama korkmayınız, fazla bir şey değil. Yurt dışına gidebilirsiniz. İş kariyeri olabilir. Evlenebilirsiniz. İş kurabilirsiniz. Ee, tahsil görmeye gidebilirsiniz mesela öğrenciyseniz. Ama çok güzel mucize geldi. Benim bu kadar diyeceğim. Hoşça kalın sevgili yaylarım. Sizin için de yaptım. İnşallah mutlu olursunuz. Siz de mutlu olun. Hoşça kalın.